Fazıl abi ne yapıyorsun sen burada? Ne oldu abi, bir durum mu var?
Erkan Usta, ben zihinsel engelli miyim?
Abi ne diyorsun sen, iyi misin?
Öyle diyorlar. Ben zihinsel engelliymişim. Gerçekten ben zihinsel engelli miyim?
Değilsin abi. Değilsin tabii ki. Bak ben sana kefilim. Kim uyduruyormuş bunları sen söylesene bana bir. Hı?
Abi. Neredesin sen ya? Korkuttun yine bizi ya. İyi misin? Ha?
Abi çok şükür. İyi misin?
Selma, ben zihinsel engelli miyim? Televizyonda öyle diyorlar.
Olur mu öyle şey abi? Sen zihinsel engelli falan değilsin. Saçmalama. Yalan haber o.
Öyleymişim işte. Farklı olmam da ondanmış. Babam da kesin o yüzden istemedi, bıraktı gitti beni.
Yok öyle bir şey abi. O kadın var ya, o kadın yaptırdı. Bana kızgınlığından yaptırdı. Özür dilerim. Her şey benim yüzümden oldu.
Tamam Yeşim, özür dilenecek bir şey yok. Ben özür dilerim sana böyle bir abi olduğum için. Hem televizyonlara da rezil ettim, utandırdım seni. Hakkını helal et, olur mu?
Olur mu öyle şey abi? Abiciğim hadi gel biz eve gidelim. Bak annem de merak edecek. Hadi gel.
Yok Selma, ben burada kalacağım. Bu halimle de size daha fazla yük olmayayım. Burada otururum ben.
Tamam o zaman eve gelme. Ben seni başka bir yere götüreyim. Tamam. Belki fikrin değişir. Tamam mı? Hadi.
Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni.
Abim, sen istersen biraz babamla kal. Bir oturur konuşursunuz, dertleşirsiniz. Ya belki kafanı toplarsın. Ne diyorsun?
Bilemedim ki. Rahatsızlık vermeyeyim Adem amcaya.
Attım içeri. Kızım, Selma, hoş geldiniz, gelin, gelin.
Selamlar baba.
Vallahi baba şey ben çok kalmayacağım da abimi getirdim sana. Seninle kalsa olur mu bu akşam?
Olur tabii kızım, olmaz mı hiç?
İşine gücüne engel olmayayım Adem amca.
Yok Fazıl, zaten fazla güneşte kalmadı. Ben de çay demleyecektim. Gel beraber içeriz. <laughs> Gel gel hadi.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Tanıdığım en masum, en saf kalbe sahip insan o. Şimdi aldılar, paramparça ettiler, kırdılar o kalbi. Nasıl baş edecek ki bununla?
Siz hiç merak etmeyin hanımefendi. Fazıl abi güçlü adamdır. Öyle kırılgan gibi görünse de dağ gibi adamdır o. Hem neler neler atlattı. Ben eminim bunu da atlatacak.
Umarım atlatır. Umarım atlatır çünkü eğer atlatamazsa ben bu suçluluk duygusuyla nasıl yaşayacağımı bilmiyorum. Sana da teşekkür ederim Erkan. Burada benimle birlikte beklediğin için.
Ben Fazıl abi için bekliyorum. Siz üstünüze alınmayın. Neyse saat geç oldu. Ben de kalkacaktım zaten.
Erkan dur. Benim sana söylemem gereken bir şey var. Aslında ben o gün...
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş bulduk Erkan.
Fazıl abi nasıl? Nedir son durumu?
Yani iyi, merak etmeyin. Ben onu bu gece babama bıraktım, orada kalır. Bakalım yarına da toparlar diye umuyorum.
Oh iyi. Çok şükür, çok sevindim iyi olmasına. İsterseniz ben gidip alabilirim yarın Fazıl abiyi. Uyar mı size?
Ha yok, çok sağ ol Erkan da ben hallederim.
Peki, nasıl isterseniz. Güzel haber aldığımıza göre ben müsaade isteyeyim artık. İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar. Şey Erkan benim eski öğrencim. Çok iyi, çok akıllı çocuktur. Da işte geçmişte bazı işleri ters gitti. Yoksa çok iyi yerlere gelecekti eminim ben. E hadi gel biz de geçelim içeri, hava serinledi.
Al bakalım delikanlı, iç. İçin ısınsın.
Bana neden öyle dediler ki? Ben farklıyım diye mi? Tamam. Eskiden hep gülerlerdi filan ama. Niye öyle dediler ki bana?
Sen niye bakıyorsun ki onların dediğine? Onlar derler. Çünkü ağızları var. Onlar yazarlar, çizerler. Çünkü kalemleri var. Yazıp çizecek yerleri var.
Ama ben öyle değilim ki. Ben onlar gibi biri değilim. Sadece onlar gibi değilim, o kadar.
O yüzden zaten. O yüzden deli derler, divane derler. Kendileri gibi olmayana öyle derler. Sen farklısın diye bütün bunlar. Çünkü sen iyisin. İçinde dünya hırsı yok, rekabet yok, kin yok, öfke yok. İnsanlar kendileri gibisini ararlar Fazıl. Vicdanlarını böyle rahatlatırlar çünkü. Biri bir günah işledi miydi, o günahı işleyen birini görünce rahatlar içi anca. Vicdan böyle kandırılır çünkü. Başkaları üzerinden. O yapıyor, sen de yap. O ediyor, sen de et. Tek yapan sen değilsin. Başkaları da yapıyor, başkaları da işliyor. Vicdanlarını böyle rahatlatırlar işte.
Peki sen üzülmüyor mu Divane amca? Sana deli demelerine üzülmüyor musun?
<laughs> Ben asıl öyle demeseler üzülürüm. Bunca kötülüğün olduğu bir dünyada akıllı olacağıma deli olurum, divane olurum daha iyi. İnsanların acılarına tuz biber taşıyacağıma, yangınlarına ateş taşıyacağıma, kalburumla güneş taşırım daha iyi. Her gün, her an ölürken birileri, çocuklar ölürken en güzel oyunlarında, en masum uykularında, suçsuz, günahsız insanlar bombalanırken Gazze'de, İdlib'de, kanayan vicdanıma şen kahkahalarımı süremem. Unutmak için başımı çeviremem. Bir kalbur, bir güneş, bir de içimdeki bu sonsuz acı.
Varsın deli desinler bana. Varsın divane desinler. Ben bu acıyla varım. Bu acıyla kaimim. Varsın göremesinler.